Merhaba arkadaşlar, Mor Koyun TV kanalından herkese sevgiler, selamlar. Aras, ne var orada? Heh, sen terbiyesiz. Sağa sola her yere işiyorsun. Hadi hadi. Ay, ay, ay. Bu koçlar yaklaşık bir saattir burada sürekli birbirlerine mücadeleye girişmişler. Bu mücadelenin bu kadar uzamasının sebebi şu üste çekilen o pis koçtur. O neden üste çekiliyor? Korkuyor diğeriyle kavga etmeye. Diğeri çekilsin kenara ki yandan vursun, arkadan vursun. Bak bak şimdi izleyelim. Koç şimdi arkasını döndüğü gibi o vurmaya çalışacak. Biraz da kötü bir dere var önümde. Gelmelerini bekliyorum ama gelmiyorlar. Ben gidip getireceğim. Koçların yanına gelene kadar nefes nefese kaldım. Bu alt kısımdaydılar. Ben gelene kadar nereye çıkmışlar? Şimdi bir koç var burada. Çok kalleş bir hayvan. Çok kalleş, çok hain. Koyunları bile arkadan vuruyor. Şu diğer koç asla geri kaçmaz. Bu taraftaki, sağ taraftaki asla kaçmaz. Ama diğeri tamamen kalleşçe dövüşen, haince dövüşen. Çeçe. Çeçe. Bir koç. Aslında iri bir koç, güzel bir koç. Ama karakteri bozuk bir koç.
Asla delikanlıca savaşmaz. Hani bazı insanlar vardır, sürekli hayatları kahpelikle doludur ve karakterleri tamamen ona göre şekillenmiştir. Hayvanlarda da tıpkısı var. Aynısı. Demek ki doğası öyle yani. Doğası öyle, doğası öyle, öyle yaşıyor. Belki insanlar da tıpkı hayvanlar gibi aynı öyle, doğaları öyle. Dur, öndeki gitmesin, bu arkadan vuracak yoksa ona. Çünkü kalleş bu. Çek. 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 Hadi. Çek. Baba. Şimdi beni kolluyor. Koşup arkadan vurmak için. Çek. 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 Bak bak bak. Bak bak. Diğeri koşuyor önünden. İnşallah çıkar. Sadece arkadan vurmak için koşuyor. Bak bak. Ya bak ya. Kalleş, bildiğin kalleş. Asla şartlar eşitken savaşmıyor. Şurayı da ben inene kadar ben de toz duman içinde kalacağım. Altta olduğu zaman asla dövüşmüyor. Ay. Kaya kaya gidiyoruz vallahi. Diğer kuş sevdiğim bir kuş, güzel bir kuş. Diğer de rengi deseni gayet güzel. Ama karakter bozuk. Çece. Bak, kurt gelse burada yese kurda seslerini çıkaramazlar. Ama birbirlerine ölümüne inatlaşmışlar. Çece. Yine arkadan vurdu ya. Çece. Hey. Öyle çok inatçı hayvanlar. Gerçekten inat, acayip bir inatları var ya. Ölümüne dövüşüyorlar ya. Sürünün içine götürsem en azından artık sürünün içinde dağılırlar.
Size. Bak ya. Hala gitmiyorlar sürüye. Böyle işte koçlar sürekli takip etmek lazım. Koç katımında koçlar hem koyunların üzerinde kalıyorlar hem de birbiriyle işte bazen böyle inatlaşırlar. Mesela gece vakti olsa o dere ağzında böyle inatlaşsalar yani kaybolur giderler. Kurt yer bunları. Nefes nefese kalmışlar ya. Oğlum ne yaptınız birbirinize siz ya? Yok ya. Ben birisini tutayım, birisi gitsin. Oğlum gel buraya. Gel buraya hadi. Çaç. Çaç. Çaç hadi git. Çaç. Dur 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 dur. Çaç. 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 Kaşı maşı hep patlamış baksanıza. Oğlum dur dur dur. Çaç. Çaç. Hey. İşte. Ne yapmışsın sen böyle ya? Diğeri gitsin. Dereyi açsın. Ondan sonra bırakayım. Ne inatçı deli hayvanlar ya. Bak deli gibi diğerini arıyor. Ha, onu arıyor. Ha, koyunu aramıyor, sürü aramıyor. Kavga için bunu arıyor. Böyle gerçekten çok ilginç bir doğalar var. Diğeri karşı tarafa geçmiş. Gidiyor bakalım. Onu gördüğü gibi hemen koşacak. Bak. Oğlum ben de düştüm yani bunların yüzünden. Çaç! Çaç! Orayı bile çıkacak yani. Bir an önce gidip onunla kavga etmek için. Tüh, Allah belanızı versin ya. Çaç çaç! Hey! Hele bak ya. Çaç! Öldürecekler birbirlerini ya.
Ya ben bunu tutayım. Diğeri gitsin. Çek! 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 Gel buraya. Çek! Bu nedir ya? Çek! Çek! Ya bak ya. Köpekler bile bu kadar inatlaşmaz ya. Bunu tutmuşum. Dur oğlum dur dur dur. Çek! Çek çek! Kaybetsinler birbirlerinizi. Bir yandan bir vuracak, bir bakacağız ölmüş. Nefes nefese kalmış ya. Bir saat kavgaya nefes mi dayanır? Çeçe. Tamam oğlum, tamam tamam. Sen yenemezsin onu, tamam güçlüsün ama yenemezsin onu. Dur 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 dur. Bu arada arkadaşlar hani koyunları falan tutmanın en kolay yolu şurası. Şu hani arka bacakla hani böyle tam memeye gelen kısım var ya işte. Orayı tuttuğunuz zaman hayvan ne kadar güçlü de olsa yani kaçamaz. Hem de rahatsız olmaz. Mesela sırtından tutmak, boynundan tutmak yerine yani kalk dediğimiz bölgeden. Çeçe! Bana da vuracak ha. Bunlar ne deli hayvanlar çıktılar ya. Hadi git şimdi. Oğlum sürünün içinde de bulacaklar mı birbirlerini? Çok şükür sürünün içinde bulmadılar birbirlerini. Birisi tam şurada, diğeri de şu alt kısımda. İkisi de çok yorulmuş. Hatta bunun kaşı maşı patlamıştı. Onları ayırana kadar <laughs> gerçekten pert oldum ben. Yazık ya hayvanlar. Neden kavga? İşte kavga doğanın bir parçası aslında. Ne kadar biz inkar etsek de işte kavgacı değiliz desek de insanlar arasında da bazen çarpışma kaçınılmaz oluyor. Tabi bu illa da kafa göz yarma değil. Bazen böyle bir bakışlarla, bazen hislerle, bazen sözlerle insanlarda böyle, hayvanlardaysa bazen sürtüşmeyle, bazen de ölümüne kavgalarla, ölümüne vuruşlarla kavgalar yapıyorlar. Aslında doğanın bir parçası yani. Sonuçta biz de hayvanlardan farkımız işte biraz zekamızı kullanıyoruz. Kullanabilirsek tabii. Biraz onu kullanıyoruz. Bir de Aklımız var, şey var. Onların da aklı var da işte insanlar gibi değiller. Hayvanlardan farkımız, biraz farkımız var. Fazla da bir farkımız yok aslında. Bugünkü yemeğimizde böyle koyun yoğurdu var. Biraz soğan. Yanında da işte böyle et. Bu demirin üzerinde güzel pişiyor. Güzel, sağlıklı da böyle pas tutmuyor falan. Et de gayet güzel pişmiş. Ama pişmeye de devam ediyor. Haram. Baba. Bu yaylacılık, koyunculuk işi, bu dağlar, taşlar falan bu insanda bir bağımlılık yaratıyor. Ben bunu <laughs> fark ettim gerçekten. İnsanda bir bağımlılık yaratıyor. Yani mesela bu koyunları, bu dağları, bu köpekleri, işte bu hayatı gerçekten insan hissederse yani böyle hani böyle üstten değil, soyut anlamda değil, böyle gerçekten hissederse, onu böyle içine işlerse bunu bırakamaz yani, bunu terk edemez. Bir kuzunun, yani düşünsenize, bir daha kuzu doğumu göremeyeceğiz. Kuzunun ilk sesi, ilk çırpınışları, bir koçun heybetini bir daha göremeyeceğiz. Biz bir kurdun saldırmasını, zekasını, becerisini fark edemeyeceğiz bir daha. Köpeklerin olağanüstü mücadelesini, müthiş sadakatini, bunları bir daha göremeyecek insan. Bunları, yani bunların olmadığı, düşünsenize mesela bir sonraki yıl ben düşünemiyorum mesela bunlar olmasa hayat nasıl olur? Olmaz yani, çünkü hayatının yani %70'i belki diyebilirim bunlardan oluşuyor. Hayatımın %70'i bunlardan oluşuyor.
Bir çiçeğin ilk karları delip çıkmasını, böyle karların dibinden akan suları, dereleri, ağaçları, ne bileyim, keklik sesini duyamamak bir daha. Bunlar şey geliyor, korkunç, ürkütücü geliyor insana. Hele bir koyunun ikiz doğurması, o kuzuların ilk böyle çırpınışları, annelerin üzerine acı acı melemesi, yavrularını temizleyip emzirmesi, bunları bir daha görememe ihtimali bile insana ürkütücü geliyor gerçekten. Mesela o yüzden bu işi bir kere yapanlar veya birkaç yıl yapanlar, çocukluklarında bunu duyumsayanlar bu işi gerçekten terk edemez. Terk edilecek bir iş de değil zaten. Zaten insanın bu işte fazla o kadar paraya da ihtiyacı yok. Bu işi yaparken, çobanlık yaparken, işte koyunculuk yaparken. Çünkü lüks bir hayat yok. Bildik. Hani lükse gerek yok. Fazlalığa gerek yok. Ne varsa fazlalık ağırlık yapar bunu. Ondan kurtulmanız gerekiyor. Sadece ihtiyaçlar neyse ihtiyaçlar karşılanıyor. Ne öyle bir fazla paraya ihtiyaç var, ne de o kadar çok gereksinim. Bu da biraz insanın ilkel hayata, belki de hani insan diyor eski insanlar, eski insanlar, belki o eski insanların yaşadığı hayatı bir kısmını yaşıyoruz. Şimdi mesela bu koyunlar biraz tarihi incelediğimiz zaman ilk insanlığın, medeniyetin ilk kurulduğu yerler olan Mezopotamya'da bunlar evcilleştirilmiş. İnsanlar ilk işte bitkilerle başlamış hayat. Bitki hayat demektir. Tohum hayat demektir. Medeniyet demektir. İlk kurulduğunda ilk önce buğday, arpa, tabi bu yüzyıllarca sürüyor. Hatta binlerce yıl sürüyor. Ondan sonra tarlalar. Mezopotamya şimdi ilginç bir yer. Kıtaların birleşimi. Afrika, Asya, Avrupa. Kıtaların birleşme noktasında bulunan bir bölge. Bahsettiğimiz bölge Dicle Nehri ile Fırat Nehri arasındaki bereketli topraklar. Burada mesela özellikle sürü şeklindeki <clears throat> sürü içgüdüsüyle hareket eden hayvanları ıslah etmişler. Mesela koyunlar, keçiler, işte Ondan sonra inekler, mandalar, yani hep böyle sürü içgüdüsüyle hareket eden hayvanları. Sürüler de demek ki orası onların geçiş noktası. Hani o bölge böyle bir dört mevsim yaşayan bir bölge. Onun bir altında işte üstünde kış yaşanırken bir alt kısmında bahar yaşanır. Nasıl biz şu anda göç ediyoruz işte oraya gidiyoruz, buraya geliyoruz. O zamanlar da bu sürüler insan olmadan da havalar soğudu mu göç edip iniyorlarmış. Ve insanlarla karşılaşmışlar. İnsanlar ıslah etmişler bu hayvanları. Yani tarihi bu hayvanların özellikle koyunların bizim yöremizde, Anadolu topraklarında, Mezopotamya'da insanlarla çok sıkı tarihi bir <clears throat> bağları vardır. Bu tarihi, bu işi terk etmek aslında o tarihi de terk etmek olur. Hepsini terk etmek olur. Tabii ki <laughs> ben kendim terk etmeyi falan düşünmüyorum. Terk edilmez de zaten. Hem hatta çocuklarımıza da sevdirip bir sonraki nesilde onlara bu işi yapmalarını, bu işi onlara sevdirmeye falan çalışıyoruz. Yani özellikle küçük çocukları böyle koyunların, kuzuların içine götürüp ondan sonra ödüllendirme yapıyoruz. Ödüllendirme dediğim de bir çikolatadır, bir sevgidir, bir işte eşeğe bindirmektir, bir köpeği okşatmaktır. Bu tür ödüllendirmeler çocukta çocukluktan beri bu onun içine işledi mi o da bundan kurtulamaz. Yani nereye giderse gitsin, dünyanın diğer ucuna da gitsin, en belki şu anda toplumun üst mertebe dediğimiz, yani parasal olarak en iyi yerlere de gelse gene de bu işi unutamaz. Çünkü çocukluğunu unutamaz. İnsan da tuhaf bir varlık zaten. Çocukken bir an önce büyümek istiyor. Çocukluktan kurtulmak istiyor. Büyüdüğü zaman ise hep çocukluğunu özlüyor yani. Ondan sonraki hayata da hep bu çocukluğunu özleyerek geçiyor. İnsan tuhaf bir varlık. Bugünü hiç kimse yaşamıyor. Bugünü hiç yaşamıyoruz. Hep yarını düşünüyoruz. Hep planlamakla geçiyor. Aslında bugün diye bir şey, yani yarın veya dün diye bir şey yok. Çünkü dün yitip gitti, yarın meçhul ama gerçek olan bugün, şu an. İnsan bunu yaşayabilmeli.
Çok konuştum. <laughs> Birazcık da sessiz koyunları böyle izleyelim. Evet, birçok arkadaşımız diyor yerde ot yok. Hayvanlar nasıl idare ediyor falan. Ot var arkadaşlar. Ot var mesela böyle gür ot yok. Yeşil ot yok. Artık otların rengi sararmış. Ama hayvanlar aç kalmıyor. Aç kalsa zaten hemen çöker yani. Birkaç gün içinde hemen çöküş belli olur. Mideleri bir boşalır, işkembeleri. Kamçı gibi olurlar ve hızla geriye vurma yani. Çöküş başlar ama öyle değil. Koyun otluyor yani. Mesela şu anda <clears throat> bulunduğumuz bu dağlara 10.000 balya dağıtsak da şu dağlardaki ot kadar yer kaplamaz. Hani bu haliyle bile bu dağlardaki ot kadar yer kaplamaz. Yani ot var, hayvanlar seçiyor otu sürekli. Seçiyor, en güzelini yiyor, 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 yiyor. En güzelini yiyor. Ondan sonra bir alt, ondan sonra en sonunda artık geriye dönüp başta tenezzül etmediği otları yiyor. Çok şükür bu seneki kuraklığa rağmen bu seneki yani çok korkuyordum ben ilk geldiğimiz zamanlar yaylaya. Hava durumundan, otların erkenden yani yeşerip sararması bir oldu. Bunlar çok korkutuyordu beni. Şükür sonbahara yaklaşırken artık bu korkularım yavaş yavaş ortadan kalktı. Geriye 12. ayın başına kadar, 12. ayın 1'i, 3'ü, 5'i, 10'u her neyse o zamana kadar dağlar da müsaade ederse bize, Allah nasip ederse kalacağız dağlarda. Ne kadar zaman kaldı işte? Yani 2,5 ay gibi bir zaman kaldı. Bu 2,5 ayda her türlü idare ederiz biz. Bu koyunumuz çok deli bir koyun. Size koyundan bahsedeyim. Hızlı geçiş yapayım. Bu doğum yapmıştı. Kuzusu felçli yerde evvelki sene. Hatta kuzusu da şimdi koyun olmuş. Kuzusu yerde kalıyordu. Deli koyun. Kovalayıp yakalayıp şey yapıyorduk. Böyle kuzusunun başından ayrılmıyordu. Emdiriyordu kuzusunu. Kuzusu kalkamıyordu ayağa. Zorla kaldırmaya çalışıyordu ayaklarıyla. Biz tutuyorduk, emdiriyorduk. Ardından bırakıyorduk. Tekrar geliyordu kuzusunun üstüne. Yani normalde öyle koyunlar kuzusunu bırakır gider. Ama bu çok asaletli, akıllı bir koyun. Hepsiyle hikayemiz var şimdi, insan bunları nasıl bırakacak? Bu koyunumuz ikiz doğuruyordu hep. Bir memesi geçen sene süt kesenden sakat oldu. Bu sene de gene ikiz doğurdu. Hep ikiz doğuruyor. Çok verimli, çok güzel bir hayvan.
Hepsiyle bir hikayemiz var yani. Az önceki koyunumuzun kuzusu buydu. Hani felç kalmıştı, yerden kalkamıyordu. Günlerce evde baktık ona. Emdiriyorduk, getiriyorduk eve. Ve sonra sağlığı düzeldi. Şimdi ise bu sene bir kuzu verdi. Şimdi ise artık atalarının neslini devam ettirecek güzel bir koyun. İşte o felç kalmadan sonra biraz ufak kaldı. Ama rengi deseni çok süper. Maşallah diyelim. Oo! Annesi gibi deli işte. Sizlere bu videoya gün doğumuyla başladık. Böyle geniş bir açıda güneşin batışını, dağların. Burası biraz tepe bir nokta. Yani baya bir alanı görüyor. Hatta bazı yerleri insanın gözü bile seçmiyor. Rüzgar esiyor. Bazen mikrofonlarda sesim, videolarda sesim kötü gelebilir. Burası rakım yüksek. Sürekli rüzgar esiyor. Ben hatta 3 tane mikrofonum var. Bir tane medya mod var, bir yaka mikrofonu var, bir kablosuz var. Hani ne yapıyorum, ne ediyorum gene de sesi bir türlü rüzgarı, sesi şey yapamıyorum. Kusura bakmayın bu yüzden arkadaşlar. Ben de böyle stüdyo ortamında olan güzel ses kalitesi size sunmak isterdim. Yalnız biraz şartlar buna elverişli değil. Uçsuz bucaksız dağlar. Bu tarafta da bizim köylülerin ovası var. Emrah Gül'ün evi orada. Şurada görünüyor. Galiba onların koyunları da şu karşıda yayılıyor. Ve güneş batmak üzere. Jo da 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 da. O da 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 da. Çekip gidiyor. Gitmesin diye engellemeye çalışıyorum. Ses verince böyle duruyorlar. Ve güneş artık battı. Bir kartal süzülüyor gökyüzünde. Bir köpek tarıyor koyunların önünü. Bir eşeğin sesi geliyor uzaktan.
Şöyle bir ses vereyim, biraz yavaş gitsin. O da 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 da. Do. O da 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 da. Oho. Ha, böyle yapışın yere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı unutmayın. Abone olmayan arkadaşlar da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.